Evet sevgili dostlar, bugün beş Kasım iki bin yirmi beş. Arılarımızı artık tamamen kışa hazırladık. Bu süreçte neler yaptık sizlere göstermek istiyorum. Daha önce biliyorsunuz ki alttan havalandırma yapmıştık. Altlarını kestik, elek çaktık. Artık bizim kovanlarımız alttan havalandırmalı. Üstten daha hava almıyor. Dolayısıyla üstünü iyice yalıtım yapıyoruz. Köpükle havalandırmaları bu şekilde kapattık önünü arkasına. Şöyle. Ön deliklerini artık daraltıyoruz. Bir iki arı girecek şekilde yapıyoruz ki dışarıdan yağma vesaire bir şey sarcara girmesin diye. Evet, üstten arkadaşlar yalıtımı çok iyi yapıyoruz dedik. Gördüğünüz gibi taş yünü koydum ben. Şöyle bir kat kapağın altında bir kat arının üstünde şöyle iki tane. Onun altında da naylon var. Artık naylon kullanıyoruz. Çuval kullanmıyoruz. Üstten hiçbir şekilde hava çıkmaması için bunu yapıyoruz. Ee, cereyan yapmasın diye. Çünkü alttan hava girecek, üstten çıkmayacak. Evet dostlar, arılarımızı geçen günlerde iyice kontrol ettik. Yiyecekleri çok güzel. Bol yiyeceği var. Aramızın sıkıştırmasını yaptık. Fazlalık petekleri aldık. Yani bir buçuk ay önce falan almıştım ama son bir kontrol daha yaptım. Ee, onları da aldık. Şu anda tam ortaya bu şekilde sabitledik. Kenarları doldurduk straforla. Yine bu tarafı da doldurduk. Bu sene ortaya aldım hepsini. Normalde kenar, bir kenara alıyordum ama e, arının araştırdığımız kadarıyla kışın tuvalet ihtiyacı olduğu zaman giriş deliğinden çok rahat en ufak bir güneşte dışarı çıkıp tekrar girsin diye daha mantıklı olacağını söylediler. Bizler de o şekilde yaptık. Yiyecekleri yerinde. Fondan şekeri vermiştim. Bakınız bitmek üzere, az kalmış. Bu şekilde de buradan rahatça gözlemleyebiliyoruz. Yine bite karşı doğal bir ürünümüz burada bekliyor. Hem de içinin rutubetinin nemini çekiyor. Evet, durumlar böyle. Yiyeceği mutlaka bol olması gerekiyor. Sadece kenar çerçevelerde değil, ortalarda da bol olması gerekiyor. Bitle mücadelemizi iyice yapmamız gerekiyor. Şu an nemi tamamen yüzde yüz kestim diyemem. Şu kenarlarda şöyle gördüğünüz gibi ufaktan oluyor. Tabii ben araştırmaya devam ediyorum. yüzde yüz nasıl kesebilirim diye. Mesela bunda da şu araya bir naylon daha koydum. Bakın. Şu kapağın altında taş yünü, arada naylon, altında bir taş yünü daha ve bir naylon daha bu şekilde. Üstten hiçbir şekilde hava sızmaması için yine bakın gördüğünüz gibi şu kenarlarda ufaktan oluyor. Böyle. Aynı şekilde bunda da bakın fondan şekeri bitmek üzere. Kıpır kıpırlar. Şöyle gözlüğü görebiliyorsanız. Evet, bitle mücadelemizi yaptık. Her şey güzelce. Yiyeceği yerinde. Fazlalık petekleri aldık dedik. E, bu saatten sonra daha çok şerbet veremeyiz. Arı uyuşuk artık. Salkıma geçiyor yavaş yavaş. Şerbeti çekemeyebilir. Verirseniz bir fondan şekeri veya kek üstten hava ısındıkça, yumuşadıkça yavaş yavaş yiyebilir. O şekilde sizlere Ee, biz hem araştırıyoruz hem de yaptığımız uygulamaları gösteriyoruz. Elimizden geldiğince bilgilendirmeye çalışıyoruz. Evet, aralığımız böyle. Hepsi aynı statüde şu anda. Araştırmaya, geliştirmeye devam ediyoruz. Bakın kimisine çuval koydum yine. Bakıyorum <clears throat> en iyi randımanı hangisi verecek diye. Ee, şöyle şu taşı da alalım. Evet, hem çuval hem naylon. Hepsi bir arada. Evet, gördüğünüz bakın. Bunlar daha canlı. Ya şu kenarlarda şeyi tam kesemedim. Evet, bunlar daha kıpır kıpır bakın. Diğerleri biraz daha uyuşuktu. Nasıl, nasıl canlılar? Genelde aralarımız beş çerçeve, dört çerçeve, altı çerçeve o şekilde. İyice sıkıştıralım arkadaşlar. Ne kadar sıkıştırırsak o da iyi. Durumlar bundan ibaret. Sizleri de arıcılık yapmaya teşvik ediyorum. Gerçekten hem eğlenceli hem güzel. Hobi amaçlı başlayıp işi büyütebilirsiniz zamanla. Evet, durumlarımız böyle. Bugün anlık size Kumru'dan arılığımızı durumlarını gösterdik. Evet, ben Veysel Yetişen sizlere daima bilgilendirmeye gerek ipek böcekçiliğinde gerek arıcılıkta devam ediyorum.